Herkese merhaba sevgili Orta Kafa Gol ve Bu Bir Takım Oyunu kanalı izleyicileri. Sizlerle birlikte bu videomuzda Beşiktaş Trabzonspor derbisini konuşacağız. Gerçekten uzun zamandır Türkiye'de bu kadar tempolu, bu kadar güzel, bu kadar çok taktiğe bağlı, taktik içerisinde kalan bir maç izlediğimizi hatırlamıyorum yani. En son ne zaman izledik Alpan, sen hatırlıyor musun? Yakın geçmişte, çünkü ben çok hatırlayamıyorum. Öncelikle ben iki hocaya da iki takıma da teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir futbol izledik. Çok tempolu, keyif veren, izlemesi çok keyifli bir mücadeleydi.
Şimdi tabii ki ikinci yarının da ilk maçıydı bu iki takım adına da. Ve ben de daha hareketli bekliyordum zaten. Yeni bir hoca Abdullah Avcı kaybetmek istemeyecektir diyordum Galatasaray mağlubiyetinin ardından daha ilk maçlarında aldı ve öyle de oldu abi. Gerçekten çok zevkli bir mücadeleydi. Bence iki takım da takdire şayan oynadı.
Evet, yani Abdullah Avcı'yı ben hep çok iyi bir hoca olduğunu düşünüyordum. Ama tabii ki işin birazcık daha kazanma tarafına ağırlık vermesi gerekiyordu. Ve ben Trabzonspor'un başına geçtiği günden itibaren aslında Abdullah Avcı'da bu değişimin yaşandığını seziyorum. Yani daha pragmatist, sözlerinde de bunu belirtiyor zaten. Biz daha pragmatistiz, daha çok puan odaklıyız ve abi Beşiktaş başarısızlığı onu bence çok iyi motive etmiş. Gerçekten Beşiktaş'a gitmeseydi belki de Trabzon'da bu başarıyı yakalayamayacaktı. Birazdan ya oyuncu oyuncu performansları da geliriz ama yani derbi master olarak nitelendirdiğimiz, işte övgüler yağdırdığımız Sergen Yalçın'ı bence net oyun olarak da galip geldi Trabzonspor ki birinci dakikada Abdülkadir Parmak sakatlandı. Çok geçmiş olsun. Beşiktaş tarafında da Rıdvan Yılmaz hani çok önemli bir eksikti. Daha doğrusu eksik haline geldi. Çünkü o da maçın henüz 12 veya 13. dakikasında sakatlanmıştı. Yani gerçekten onlara da tekrardan geçmiş olsun. Ama şimdi Abdullah Avcı ortaya bir şey koydu. Sergen Yalçın'ın ortaya koyduğu şeylerden bir panzehir üretti aslında. Yani Abdullah Avcı maça gerçekten bence kazanmaya çıkmış abi. Yani 1-0 geriye düştüğünde de gördük. 1-1 olduğunda da gördük. 2-1 öne geçtiğinde de gördük. 2-1 öne geçtiğinde bile son 10 dakika, yani o psikolojik bir baskı oluşturdu belki. Ama son 10 dakikaya kadar hala hızlı bir şekilde atağa çıkmaya çalışan, topu tutan, pas yapan bir Trabzonspor gördük. Senin oyuncu performanslarını düşüncen nedir? Oyuncu performanslarına bakış açın nedir? En çok kim beğendi sahada?
Ben bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi Trabzonspor'da normalde bir forvet isteği vardı taraftardan. Hani forvetlerimiz iki tane yeni alındı ama iyi değiller. Plazada işte zaten feshedildi. 3 tane almıştık. Kötü çıktılar. Bir forvet almamız lazım diye bas bas bağırıyorlardı. Ben Abdullah Avcı'nın kesinlikle ya Djaniny ya da Benik Afobe ile muazzam bir oyuncu yaratacağını düşünüyordum ki ya bugün izlediğim Djaniny gerçekten de beklentilerimin, o ilk alındığındaki beklentilerimin birebir hepsini bana verdi abi. Yani Djaniny inanılmaz bir topçu. Nwakaeme ve Ekuban ikilisinden bence hani artık herkes, bütün takım taraftarları daha ne kadar övse azdır. Ya burada Baker biraz daha formda olsa bence Trabzon çok daha rahat ilerleyebilir işte. Yani sene başında normalde o yapılanmayı zaten Trondsen'le yapmışlardı ama o istenilen şey olmayınca da sıkıntısını çekiyorlar. Ceremesini de çekiyorlar. Övmemiz gereken tabii ki savunma hattında da bence özellikle iki kişi var. Biri Vitor Hugo. Yani Vitor Hugo tamamıyla alkışlanmalık bir transfer. Çünkü dört büyükler onu hep istiyordu uzun zamandır. İkincisi de tabii ki de kaleci Uğurcan Çakır. Herhalde adını soyadını hatırladı sonunda.
<laughs> Abi yani Uğurcan'ın bugünkü maçtaki performansını ben çok az kalecide gördüm. Yani hele o maçın sonunda şimdi söylediğimde hatırlayacaktır izleyicilerimiz. Abi bir topu var, 6 pastan çıkardı. Yani refleks. Ya böyle bir dedim yani kardeşim bu ne be yani. Uğurcan inanılmaz oynadı gerçekten. Vitor Hugo ilk geldiği gün ben söylemiştim. Trabzon'un aradığı stoper bu olabilir diye. Tam da bir Abdullah Avcı transferi diye de söylemiştim aslında. Geçen haftalarda Abdullah Avcı'nın ilk geldiği veya Vitor Hugo'nun iyi bir performans gösterdiği zaman, tam hatırlamıyorum tarihini ama bu sözü söylediğimi çok net hatırlıyorum. Ve bence bir kişi çok öne çıktı. Berat. Yani Berat'ın varlığı, Berat'ın top dağıtıcılığı çok özeldi. Bugünkü maçın kilit oyuncusu olarak ben Berat'ı görüyorum şahsen. Çok beğendim. Zaten çok beğendiğim bir isimdi. Keza hani sen de söyledin abi. Nwakaeme ikinci goldeki hareketi ne abi ya? Ne yani? İnanılmaz bir şeydi. Gerçekten hani Nwakaeme'yi bulmak scout. Anladın mı yani? Scout. Ve bunu şu anda çok savunmaya gelmek istemeyen ve savunma tarafında ciddi zaafları olan bir oyuncu Nwakaeme. Ve Abdullah Avcı'nın da kanatlarından ne kadar çok savunma katkısı istediğini, ne kadar çok kompakt oyun oynattığını biliyoruz. Ama işte o konuşmamızın başında söylediğim hatalarından ders çıkarmış Abdullah Avcı. Nwakaeme birlikteliği gerçekten sahaya inanılmaz şekilde yansıyor. Yani Trabzonspor Başına geçtiğinden beri Abdullah Avcı bir maç kaybetti ve inanılmaz bir puan ortalaması var. Yani galiba 2,5 puan ortalaması var. Çok yüksek bir rakam abi. Birazcık Trabzonspor överek girdik. Çünkü gerçekten övülmeye hak edecek şeyler yapıyorlardı haftalardır ve aslında bu da pastanın çileği oldu. Şimdi birazcık Beşiktaş'a geçelim. Sence Beşiktaş'ta bugün ne eksikti? Yani neyi yapamadı veya neyi değiştiremedi maç içerisinde Sergen Yalçın? Sana top atmadan önce de şunu söylemek istiyorum ben. Sonra sen dilediğin gibi konuş. Abi yani Ghezzal hani Pelkas'ın sözleşmesinde 60. dakikada oyundan çıkar diye bir maddem var diye konuşuyorduk ya, herhalde Ghezzal'da da var. Yani gole ihtiyacın olduğu zaman veya 3-0 önde olduğun zaman fark etmeden Ghezzal 60. dakikada çıkıyor oyundan. Yani ben Ghezzal'ın ne olursa olsun sahada kalması gerektiğini düşünüyorum. Diyerek Beşiktaş'ı birazcık soralım sana.
Ben plan tutmadı diyorum ya. Geçenkilerde, geçen yani o bütün övdüğümüz Sergen Yalçın derbilerinde o istenen planda işte bitiricilik oranı daha yüksekti ve karşı tarafında size karşı olan bitiriciliği daha düşük oluyordu. Bugün daha tersiyle karşılaşınca Sergen Yalçın'da bir dona kaldı tabii ki. Bu olacaktı ve ben şu anda da daha büyük bir şey iddia edeceğim. Ben açıkçası Sergen Yalçın'ın bu geri kalan ikinci yarıdaki hiçbir derbisinde galibiyet alabileceğini düşünmüyorum abi. Yani çünkü şu anda Trabzon aslında diğer takımlara Beşiktaş karşısında nasıl oynanabileceğini ve böyle oynadıkça da korkmadan net bir şekilde yenebileceğini gösterdi abi. Ya diğer takımlar da bu arada Trabzon'dan daha iyi bir kadro derinliğine sahip sonuçta. Yani Trabzon'un bütçesine oranla neredeyse 3 katılar. Abi bununla beraber Beşiktaş'ta eksikler vardı. Eksikleri gidermeye yönelik transfer çalışmaları da fos çıkınca biraz da oradan Sergen Yalçın şey yapmış olabilir.
Ya motive olamadı mı diyorsun sen Sergen Yalçın?
Hafif bir hafif abi hafif bir motive olamama durumu gerçekleşmiş olabilir. Çünkü ben istediği hamlelerin gelmediğini düşünüyorum.
Yani ben oyun açısından bence de sana kesinlikle katılıyorum. Abi Beşiktaş'a karşı böyle oynanır dedi ve aslında diğer takımlara bir referans oldu. Beşiktaş'ın oyununu çözdü bence Abdullah Avcı. Ama şimdi biz Trabzon'u övdük ama abi Beşiktaş'ın yararlanamadığı kaç tane pozisyon var ya? Yani Uğurcan'ı konuştuk. Uğurcan'ı bu kadar övdüğümüz bir maçta Beşiktaş'ın da bazı şeyleri iyi yaptığını söylememiz lazım. Ama tabii ki ilk gole kadar çok daha baskın olan bir Trabzonspor vardı. Hele Djaniny'nin çok doğru bir hücum aksiyonuyla Baker'ın önüne attığı bir pozisyonda Ersin tuttu oyunu.
Oo yani evet. Evet.
Yani maçın başında belki de o gol olsa çok daha farklı bir yere gidebilirdi maç. Oradan sonra da N'Sakala çok güzel bir orta yaptı ve Abubakar'lığını yaptı ve çok güzel bir kafa vuruşuyla yani Uğurcan'ın müdahalesine rağmen golü attı. Ve oradan sonra Trabzonspor Geri adım atmadı ve oyununa devam etti. Beşiktaş'ta yani yedik, aslında Beşiktaş'ın yediği gol de hani gerçekten söylüyorum, ben FIFA'da böyle bir gol yesem büyük ihtimalle kumanda, televizyon, masa, işte yanımdaki su bardağı falan her şeyi kırarım abi. İnanılmaz bir gol yediler. Ama hani gol geliyorum diyordu bence. Yani yedikleri gol şansa bağlı geldi ama oyunda iyi gitmeyen bir şeyler vardı.
Bence de abi.
Yani ben Beşiktaş'ın klasik o merkezden merkezi kapatayım, merkez temelli oyunun bugün işe yaramadığını düşünüyorum ki bence Sergen Yalçın da öyle düşünüyordur. Tabii biz şimdi maçtan hemen sonra kayda girdiğimiz için röportajları duymadan, hani röportajları okumadan giriyoruz. Tabii ki şimdi çok daha zor bir fikstür başlıyor. Yani neredeyse her hafta çift maç haftası. Beşiktaş'ın da oyunu hafiften çözülmeye başladı. Bakalım bir iki puan kaybı da. Yani buradan sonraki iki maçı Beşiktaş'ın hafta içi oynayacağı ve hafta sonu oynayacağı maçlar çok kritik. Çünkü Abdullah Avcı bir örnek vereceğim. Erol Bulut'un sezonun ilk haftalarındaki Galatasaray'a yaptığına benzer bir şey yaptı ve sonuç aldı, puanı alarak yaptı bunu. Erol Bulut orada hani Galatasaray'ı durdurmuş ve aslında Galatasaray'ı o planını çözmüştü. Şimdi de bence Sergen Yalçın'ın planını Abdullah Avcı kısmen çözdü. Kısmen dememin sebebi de tabii ki yani Uğurcan'ın inanılmaz performansı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Tabii ki bildirimleri de etkinleştirin ki bir sonraki videolarımızdan haberdar olun diyoruz. Çok yakında çok daha güzel içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyoruz.